Yeniden merhabalar, ben Sibel, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadeleşme videosu çekiyorum. Aslında birkaç aydır ben yine böyle elimdeki ürünleri hoşuma gitmeyen, giymek istemediğim ya da kendi kendine çürüyen, kendi kendine <laughs> bozulan ürünlerimi atıyordum. Böyle bir iki parça da olsa elimden çıkartıyordum. Onların videosunu çekmedim. Bilmiyorum, çekmek istemedim. Yalnız geçenlerde videomun altına, sadeleşme videolarımın altına bir yorum aldım. Hani sadeleşmem nasıl gidiyor, durdu mu, uzun zamandır video gelmiyor ve benim en çok sevdiği videoları olduğumu söylemiş. Hani benim sadeleşme videolarım onun en çok izlediği ve defalarca izlediğini yazmıştı. Ben de dedim ki zaten bu yeni seneye geçmeden önce bir dolap temizliği yapacağım. O zaman yaparsam, toplarsam yine <laughs> çekeyim. Çünkü bazen üşengeçlik oluyor. Bu bende de oluyor. Şunu yapayım diyorum, bunu yapayım diyorum. Sonra tembellikten yapmıyorum. Ama bir şey gördüğüm zaman, onu yapan şeyi ya da yapan kişileri gördüğüm zaman o üşengeçliğim bir an böyle tetikleniyor ve içimde bir heves, hemen yapmak istiyorum. Ben de bu videoyu çekiyorum ki belki sizin de içinizde üşengeçlik varsa şu anda. Senenin sonu bir hafta kaldı. Yeni seneye girmeden önce dolabınızda, mutfağınızda, evinizde, çekmecelerinizde her şeyi bir gözden geçirin. İşinize yaramayan, aylardır kullanmadığınız şeyleri eleyin. Hoş, benim evimde aslında ben evimde birkaç değişiklik daha yapmak istiyordum. Hani tamamen çıkarmak değil de mesela sehpayı yenilemek istiyordum. Fakat istediğim sehpayı bulamıyorum. Bir tane buldum, o da fiyatı çok yüksekti. <laughs> Yani ben şu anda 1400 franka buraya sehpa <laughs> koyacağımı düşünmüyorum. Çok güzel bir sehpaydı. Ama onun dışında hani kendi bütçeme göre de böyle uygun bir sehpa bulamadım. İstediğim gibi bir sehpa bulamadım. Onun dışında işte lambalarımı değiştirmek istiyordum. Onu yapamadım. Mutfağımda hani dedim bir daha geçerim en son. Şu anda düşünüyorum, gerçekten mutfaktan çıkarmak istediğim bir şey yok. Çünkü her şeyi çıkardım. Diğer ürünleri de malzemeleri de her şeyi de kullanıyorum. Sadece galiba ben baharatları çok sık kullanmaya başladım bu son zamanlarda. Hiç daha önceden kullanmadığım baharatlar, işte sadece restoran yemeklerinde bildiğim, tanıdığım ama evime hiç almadığım böyle egzotik baharatlar vardı. Onları almaya başladım ve sanki bir baharat düzeni alırım diye düşünüyorum. Hani pratik olsun, üstündeki isimleri falan olsun diye. Normalinde o tarz şeylere de karşıyım.
Hani üzerinde zaten poşet var ya da ambalaj var. Onlara da para veriyoruz. Hani onun için, onu da aldığımız için o şeyler o kadar fiyatı yüksek oluyor. Dolayısıyla ben de dedim torbalarda falan aldığım zaman belki içerisine boşaltabilirim. Belki bir baharat düzeneye alabilirim mutfağıma. Onun dışında şu anda aslında her şeyim var. Fazlası yok. Eskilerinin yerine attıktan sonra yenisini almak istiyorum. Salonumda dolabımın içi zaten televizyon sehpasının altındaki dolap var. Onun içerisinde de bana lazım şeyler var. Bütün sene belki hiç lazım olmadı. Ama geçenlerde şöyle bir içine baktım. Dedim Sibel bunları sen 2024'te yine bırak. 2024'te de hiç eline almasan buranın içerisini boşalt. Bunlara hiç ihtiyacın yok diye. Ve yatak odamda gardırobum. Zaten şu anda da burada kıyafetlerim var. Giymediğim kıyafetlerim. Ya gardırobum şöyle. Ben yeni şeyler aldığım zaman birkaç parça da yeni şeyler, eski şeyler çıkartıyorum. Daha önceden giydiğim şeyleri artık kullanmıyorsam ya da uzun zamandır kullanmıyorsam ya da modeli hiç hoşuma gitmiyorsa artık tarzım değilse. Zaten bu aralar böyle bir garip <laughs> tarzım var ben. <laughs> Bazen böyle kalkıyorum, cozy giyinesim geliyor, böyle kazaklar falan böyle yumuş yumuş. Bazen kalkıyorum böyle deri sert falan görmek istiyorum, asi ruhlu görmek istiyorum. Böyle kızgınsam o gün, havada gri ise böyle daha rock giyinmek istiyorum. Bazen böyle ne bileyim tam böyle ciddi iş edasında smart casual giyinmek istiyorum ya da casual klasik giyinmek istiyorum. Bilmiyorum, gerçekten şu anda çok karmaşık bir tarzım var. Ben de anlamış değilim. Bazen çok böyle ladylike, böyle çok kadınsı, feminen, daha böyle dişi enerjim olduğu zamanlarda o tarz giyiniyorum. Bazen de böyle eşofmanla falan geziyorum, hoodie ile falan ben. <laughs> Şu anda da üzerimde böyle cozy bir bağlamalı bir ne diyorlar? Wickel pullover. Ya <laughs> anladınız. Altında da mom jean'im var. Bilmiyorum ne kadar görünür. Evin içerisindeyim, rahat. Her an bir şey olduğunda da ayakkabılarımı giyip giyebileceğim bir outfit ve tüylerden dolayı da hani görünmüyor, rahat ediyorum. Siyah olduğu zaman daha şey. Neyse efendim, şuna geliyorum. Dolabımın düzeninden hiç ama hiç memnun değilim. Hiç memnun değilim. Yani bir türlü o dolabı ben rayına oturtturamadım. Şimdi şöyle, aşkım artık yok. Daha önceki videomda söyledim galiba. Aşkımı kaybettim ben 10. ayın ikisinde. 3 aydır yasını tutuyorum. Çok acı, gerçekten çok kötü. Yani ben aklıma geldikçe buram titriyor, buramda bir düğüm, burnum sızıyor, gözyaşlarımı tutuyorum, hakim olamıyorum. Böyle çok kötü bir his.
Şimdi aşkımı kaybettikten sonra o yedek odam kedi odasıydı ya. Büyük pencereleri var, çok pencereli, az duvarı var, çok pencereli. Hani diyordum oraya koysam bile karşılıklı dolap falan ya da bir pencereyi mi kapatsam diye giyinme odası olarak kullanmak istiyorum. Fakat yatak odamın kapısı kapalı. Orayı kapatırsam, kendime kullanırsam, çünkü evde 3 kedi var. Yatak odamı açmam lazım. Ne yapacağımı bilemiyorum. Nasıl bir düzenek kuracağımı da bilemiyorum ama dolabım bana küçük. Çünkü benim vazgeçemediğim kıyafetlerim var. Bazen hani onları da dönem dönem giyiyorum. Senenin 12 ayı giymiyorum ama yazın mesela bir ay boyunca non-stop elbise giyiyorum. Ya da sonbaharda non-stop ne bileyim şörtler, hoodie'ler falan giyiyorum. Mesela şu an şört giymesem de hani ince olduğundan dolayı falan ya da tişört giymesem de hep böyle dönem dönem giydiğim şeyler var. Ondan dolayı dolabımdaki kıyafetleri çıkarmak istemiyorum ama düzen de olmuyor çünkü tıka basa dolu. Tıka basa dolu olunca mesela bu kazakları, bu tarz kaba şeylerde benim buna benzer 3 hadi 5 tane olsun. 5 tanesi yani bir gözelini dolduruyor ve ben normal katladığım takdirde sığmıyorlar. Böyle artık rulo şeklinde yapıyorum, bir şeyler yapıyorum ki orayı sadece bunlara ayırın diye bu tarz şeyleri. Neyse. Yani bende durumlar bu. Ayakkabılara gelince geçen bir tane butumu attım. Ayakkabımı, bot diyeyim artık. Çok seviyordum. Aslında 2 senedir, 2 kıştır giyiyorum. Bu 3. kışım. Bir şey çıkmıştı. Ben yürürken bir tuhaflık hissettim. Eve geldim, sonra ayakkabıyı böyle kaldırdım, baktım ki aa, altı <laughs> ne diyorlar altındaki, şu anda aklıma getiremedim. Ya kalıp, altındaki kalıp ayrılmıştı. Sonra bir tane yedeğim vardı. Onu da atıp atmamakta kararsızdım. Hani dışarı yürürken mi atayım diye falan. Çünkü eskiydi. Dedim hani almayayım. Zaten bir ay falan 2 ay sonra bunlar giyinmeyecek. Bununla idare edeyim. Kendime daha uygun güzel bir şey bulana kadar. Bu sefer baktım ki bunun da giye giye benim ayakkabılarımın genelde, hatta bir saniye göstereceğim. Bu da şırt tarzda bir bot. Aslında çok da hoşuma gitmiyor. İlk aldığımda çok hoşuma gidiyordu ama eski bayağı. Herhalde bir 4 yılı falan var. Kış aylarında günlük giymiştim.
Şöyle, benim ayakkabılarımın aslında her tarafı genelde sağlam oluyor. Yalnız burada kediler biraz tırmıklamış. Aşkımdır bu. Aşkım bunu yapıyordu bu şekilde. Ayakkabılarım çoğu onun eseri. Ortada bıraktığım zaman bana kızdığından mı, dikkatimi çekmek istediğinden mi nedir? Hep böyle tırnaklarıyla deri ayakkabılarımı ya da çantalarımı bu şekle getiriyordu. Ayakkabılarımın iç kısmında şurasındaki o kaplama kalkıyor ve içindeki o süngerler falan görünüyor. Bu da öyle ve ben hiç rahat edemiyorum. Çünkü çorap giydiğimde bile orada hissediyorum bir tuhaflık var ve bana inanılmaz böyle sıkıntılı bir gün geçirdiği için her tarafı sağlam olmasına rağmen bunu eliyorum. İlk elediklerimden bir tanesi bugün buydu. Ve daha sonra geliyorum, bazı şeyler dolapta kendi kendine çürüyor. <laughs> Evet, kullanılmasa çürüyor. Ya da şöyle bir şey söyleyeceğim size. Hani ben görsel sunumcu olarak giyim sektöründe çalıştığım için kumaşlar hakkında da yıkanması hakkında da biraz bilgi sahibiyim. Mesela bu tarz şeylerde, bu aslında çok sevdiğim bir çantaydı. Diğer çantalarımı eledim ama bunu ben çıkarmak istemiyordum elimden. Çünkü hem rengi hoştu hem de bu şekilde tutulabiliyordu. Nedense uzun zamandır da hiç kullanmadım. Elime gelmedi. Üzerinde böyle zımparaları var. Ve görüyorsunuz içi de bu şekilde. Bayağı bir kullanışlı, yumuşak, güzel bir dokusu vardı. Lakin görüyorsunuz kendi kendine dolapta çürümüş. Neden? Çünkü elimiz, insan <laughs> eli değdiğinde el kremi artık neyse o şekilde tuttuğumuz yerler hepsi zamanla onlarda kaldığı için havayla birlikte böyle çürümüş kendi kendine. Bu ikisini geri dönüşüme atıyorum ama geri dönüşümün çöp kısmına atıyorum. Çünkü bunlar kimseye verilmeyecek şeyler. Şu anda da yerde bir sürü döküldü. Birazdan süpürmem gerekiyor buraları. Ve daha sonra geliyorum kıyafetlerime. Kıyafetlerimde dediğim gibi şu anda böyle seni biraz daha bekleteyim, birkaç ay sonra hoşlanmıyorsam senden elimde çıkartırım dediğim kıyafetlerim var. Bunları ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bir arkadaşım var, Arnavutlu kendisi. Arnavut kendisi. Arnavutluğa gittiğinde oradaki kızlara falan hani kendi kıyafetlerini götürdüğünü söyledi. Ben dedim tamam ben de vereyim ama benim kıyafetlerim Arnavutluk'ta giyilir mi onu bilmiyorum. Hoş şimdiki elimde çıkardıklarım belki giyilebilir başka şekillerde. Ama bilemedim yani. Onun için herhalde dedim burada şey var, mülteciler var. Götürüp torbayla oraya bırakabilirim. Birkaç kere daha yapmıştım. İşte orada daha çok Afrikalı Kadınlar bu tarz şeyleri giyebilir diye düşünüyorum. Onlar daha cesur. Onun için herhalde ben oraya götürürüm ya da geri dönüşüm konteynerine götürürüm. Caritas'a falan gider. Bilmiyorum artık nereye gidiyorsa, daha karar veremedim. Öncelikle şöyle bir Mickey'li tişörtüm vardı. Şöyle göstereyim. Yani dolabımda giymiyorum. Çok güzel kalitesi, bu arada %100 pamuktan. Kalitesi çok güzel fakat giymiyorum. Yatarken falan diyeceğim ama yok ya. Belki başkası günlük hayatta giyer diye <laughs> düşündüm. Daha sonra şöyle bir top vardı. Aslında bu tarz topları çok görmüşsünüzdür ben de. Ben bunları bayağı giydim. Daha göğüslerimi yaptırmadan önce ben bunları bol bol giyiyordum. Şöyle burada büzgülü, güya göğüsleri daha çok böyle volümlü yapıyor. Onun için ya aslında el beden olarak, fakat benim şu anki göğüslerime <laughs> no <laughs> olmayacağı için bunu da elimden çıkartıyorum. Yine aynı beyaz var. Şöyle şu şekil. Dediğim gibi şu anki göğüslerime olmayacağından dolayı bunları da elimden çıkartıyorum. Bir beden galiba büyüğünü alabilirim bunların. Çünkü bunlar çalıştığım kurumdan alınmış şeyler. Galiba bir beden büyüğünü alabilirim. Şu an sevmiyorum. Şu elimdeki çok çok eski bir parça. Hatta ben 42-44 beden giyerken almıştım. Şöyle altında büzgülü. Bu tarz şeyleri çok seviyorum. Fakat bunu nedense elimden çıkarmak istedim. Aslında kot pantolonlarla çok güzel görünüyor. Ama bilmiyorum. Şöyle önünde Fransız dantelinden zaten şöyle fırfırlı. <laughs> Dedim bunu da elimden çıkartayım. Çünkü gerçekten yeni şeyler, yeni enerji, yeni kıyafetler. Ve şöyle bir kalem eteğim var siyah. Aslında kumaşı güzel. Ne kadar yıkansa da hiçbir zaman kötü olmuyor, bozulmuyor. Fakat alt kısmı biraz üstüne göre dar ve şurada da bir yırtmacı var. Benim bacaklarımın, basenlerim, bacaklarım kalın olduğu için ben bu tarz şeylerde eğer elastikiyat payı yoksa yürüdüğümde kalkıyor ve rahat edemiyorum. Sürekli 3. adımda böyle eteği indiriyordum. Onun için hani dedim işteyken, çalışırken giyerim. Dress kodumuz bazen komple siyah oluyor. Olmadı o da. Onun için dedim boşuna kalmasın dolapta. Ve çok severek giydiğim Şöyle body'ler var. Bu rengi seviyorum aslında. Bana böyle renkler çok yakışıyor. Çok açıyor beni. Bu da çok eski bir parça ama hala yeni sayılır. Çünkü pek giymedim. Herhalde böyle bir 4 kere falan giymişimdir. Bunu da elimden çıkartıyorum. Neden? Şunu da göstereyim de ondan sonra söyleyeceğim. Bunu da elimden çıkartıyorum. Bu da onun beyazı. Çünkü <laughs> yeni göğüslerimle, yeni formatla <laughs> bunlar çok basit duruyor. Yani bazı kıyafetler vardır. Ben dekolteyi severim. Yırtmacı severim, göğüs dekoltesini severim ama yakışmalı. Hani ucuz göstermeyecek şekilde. Bunlar biraz aşırı gösterdiği için ya da sıktığı bir değişik bir enerji, hava veriyor. Böyle sanki yani basit duruyor. Onun için elimden çıkarmak istedim. Daha sonra şöyle H&M'in yıllar önce bir şeyi vardı. Aslında bunun ne diyorlar? Bandanası da var. Aynı bu motifte. Belki onu da ileride elimden çıkartırım. Ya uzun zamandır giymiyorum. Aslında şu an tam bana olur. Çünkü yeni göğüslerimde bunu daha iyi giyebilirim. Daha iyi taşırım ama bilmiyorum. Her baktığımda böyle giymek istemiyorum. İçimden gelmiyor. Hani böyle şeyleri sadece plajda değil, günlük yaşamda kot pantolonla ya da farklı pantolonlarla giyilebilir. Ama ben bunu da elimden çıkartıyorum. Giymek istemiyorum artık. Ve daha sonra şöyle elimde H&M'den bir elbise var. Aslında çok yeni. Ben bunu bir kere giydim. Bir kere giyip dışarı çıktım bununla. Şey olarak da giyilir. Şöyle göstereyim. Diz altı bir elbise. Leopar desenli. Altında şöyle, üstü de bu şekilde. Jersey'den bu arada. Çok rahat bir kumaş. Aslında dur bakayım, benim tarzım mı bu? İçinde bir body ile bir kemer, deri bir ceket, altında bir botla, başında bir bere. Ben bunu bir daha deneyeceğim. <laughs> Buna bir şans daha verebilirim. Bunu bir daha deneyeceğim. Bunu unutun. <laughs> Ve sonra Shein'dan sipariş ettim şöyle bir elbise. <clears throat> Gaza gelip sipariş ettim. Çünkü belirli bir şey vardı. Aslında bunu Instagram'da yeni bir resim, yani birkaç ay önce yaptığım bir resim. Oradan da görebilirsiniz. Kolları bu şekilde. Etek kısmı da böyle büzgülü. Güzel bir form veriyor aslında. Kumaşı da iyi. Seviyorum ama ben değilim ya. Ben giyince bunu bilmiyorum. Herkes çok beğendi ama ben değilim. Bir de şu göğüs kısmı.
Bana biraz dar geldi. Göğsüm böyle şey, göğsümün üstünde böyle sanki bir şişeye <laughs> uymamış kapak olur. <laughs> Olmadı. Kaplamayınca hoş durmuyor. Şurada böyle şeyleri var. Korset tarzında zaten görüyorsunuz. Göğüsten dolayı ben hiç bana tam oturmadı sanki. Hani kımıldayınca evet böyle durunca okey ama kımıldayınca falan her şey ortada. Kapak gibi böyle kalkıyor. <laughs> Onun için bunu da eliyorum. Ve daha sonra aslında ben bunu seviyorum fakat benim sevmediğim bir insan bunu çok beğenmişti. Her gördüğümde, dolabı açtığımda o kişi aklıma geliyor. O kişiyle de gerçekten çok kötü, hani hayatımdan çıkardım. O kişiyi hayatımdan çıkardım. <laughs> Girmemek üzere çıktı. Manevi olarak öldürdüm diyebilirim. Böyle bir yelek olarak kullanıyordum. Aslında bir elbise de asker yeşilinde şöyle upuzun ve kemerleri de var, kemeri. Ben aslında bunu yelek olarak kullanıyordum. İçerisinde beyaz, krem, siyah artık. Bu renk aslında bayık bir oranjla da çok hoş durur. Ama dediğim gibi her gördüğümde bana o kişiyi hatırlattığı ve negatif bir vibe verdiği için artık görmek istemiyorum. Hep böyle askıda, hep o anı aklıma geliyor. Çünkü yapışmıştı, istemişti. Keşke verseymişim. Gerçekten. Gerçi verseydim herhalde o da atardı, bilmiyorum. Şöyle bir tek kişilik çarşaf yok. Nervesim. <laughs> Nervesim takımı. Üzerinde kocaman bir gül var. Beyaz. Bunun aslında yastığı da var da yastık kılıfını nereye koyduğumu bilmiyorum. Onu da bulursam başka bir zaman videosunu çekerim ya da bunun içine koyar gönderirim, bilmiyorum. Ben dolabımı bu şekilde elemiş oldum. Senenin son elemesiydi. Bu banyo dolabımla alakalı geçenlerde size bir şey söylemiştim ve içinizden birisi hani tekrar video çekmemi söyledi. Belki çekerim, bilemiyorum. Ben 2024'te, 2023'te de sade olarak kaldım. Gerçekten hani belki görmüşsünüzdür, bir ara böyle sadeleşme, minimalleşme videoları çekip çekip sonradan tekrardan maksimale dönen kişiler çok oldu. Dediğim gibi evin içerisinde birkaç değişiklik yapmak istiyorum ama onları getirdiğim zaman hani artık bunu hayat tarzım yaptım, yaşam stilim yaptım. Bir şeyleri de çıkartıyorum. Yaşam tarzımı da aslında çok sade yaptım. Eskisi kadar karmaşık ya da kalabalık bir hayatım yok. Evde kalmayı çok seviyorum. Kendimle zaman geçirmeyi, kendimle baş başa kalmayı çok seviyorum. Çünkü zaten bütün hafta dışarıdayım. Haftanın 5 günü full time çalışıyorum. Eve gelene kadar hani günümün 12 saati, 13 saati dışarıda geçmiş oluyor. Diğer saatlerinde de evimde kalmak istiyorum.
Böyle bakalım 2024'te <laughs> daha neler elimden çıkartacağım. Dediğim gibi bu birkaç aydır elimden çıkardığım tek bunlar değildi. Bazen böyle mutfakta da gereksiz şeyler oluyor falan, mumluklar falan filan. Onları da çıkartıyorum ama hiç böyle toplamak, video çekmek aklıma gelmemişti. Ta ki geçen işte videomun altına yorum alınca dedim ki Sibel zaten yapacaksın, çek videoyu. Evet, böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Ben Sibel. Sevgiyle sundum. Bay bay.